Arkadaşlar bir diğer hayvanımızı da getirdik. Bakalım bu hayvanımız 5 ay önce besiye girdiğinde kaç kiloymuş? Şu an kaç kilo? Hep beraber bunu görmüş olacağız. Aynı zamanda 2 ay önce de biz bunu tartmıştık. Daha evvel de tartmıştık. Bu son videoları, yani bu hayvanın en az 4 tane videosu var. Tartım videosu var. Bu videoları da izlemek isteyenler Cengiz Çaylı Facebook, işte ne bileyim Instagram, YouTube, TikTok gibi sosyal medya hesaplarından da hayvanların aylık olarak 45 günlük 2 aylık tartımlarını izleyebilirler. Zaten hayvanın desen renginden aynı hayvan olduğunu anlayacaksınız. Bu hayvan 5 ay önce besiye girişte kaç kiloymuş? 2 ay önce kaç kiloymuş? Şimdi kaç kilo? Hep beraber bunu bir görelim. İsterseniz 5 ay önceki videosundan bir başlayalım. Bakalım o gün kaç kilo besiye girmiş, şu an kaç kilo? Bu da güzel bir simantal. Daha bunlar yavru sayılır. Yani 9-10 aylık, 11 aylık simantaller bunlar. Bunu da desenine şöyle güzelce bir bakın. Aynı dana bir ay sonra aynı dana mı değil mi? Onu da hep beraber görmüş olalım. Bu danamızın kilosu da bugün itibariyle 378 kilo. Şimdi bu danalarımız günlük 6 kilo tahıl yiyor. Yiyecekler daha doğrusu. Yani birkaç gün sonra 6 kiloya çıkacaklar. Yavaş yavaş şu an geçişlerini yapıyoruz. 6 kilo tahıl yiyecekler. 1 kilo rota yem yiyecekler. Bakın yanlış duymadınız. Günlük sadece 1 kilo rota yem yiyecekler. 1 kilo yulaf otu, 1 kilo da saman yiyecekler. Bakalım aylık kaç kilo alacaklar? Yani siz fabrika yemleriyle aylık kaç kilo alıyorsunuz? Biz rota yemle, tahılla aylık kaç kilo alıyoruz? Hep beraber bunu görmüş olacağız. 5 ay önce bu hayvanımız 378 kilo olarak besiye girmiş arkadaşlar. Şu anki kilosu 645 kilo. 645 eksi 378 dediğimizde 267 kilo almış 5 ay içerisinde arkadaşlar. Bölü 5 dediğimizde 53.4, yani 53,5 kilo aylık ortalama bir canlı ağırlıkla devam etmiş. Bu hayvanımız besiye ilk girdiğinde 5,5-6 kilo tahıl tüketiyordu. Bunun 4,5-5 kilosu arpa filekeydi. 751 gramı mısır filekeydi. 1 kilo 200 gram rota yemiyordu. 2,5-3 kiloya yakında ot sap saman tüketiyordu günlük. Şu an itibariyle bu hayvanımız 8 kiloya yakın tahıl yiyor. Bu 8 kilonun 7 kilosu arpa fileke, 1 kilosu mısır fileke, 1,5 kilo rota yemiyor, 2,5-3 kilo da ot sap saman yemeye devam ediyor arkadaşlar. Ta ki ne zamana kadar? Kesime 2 ay kalana kadar. Kesime 2 ay kaldıktan sonra bunun tahıl miktarını 10-11 kilolara kadar çıkartıp kesime o şekilde gideceğiz ki randımanı biraz daha fazla çıksın. Şimdi 2 ay önceki kilosuna bir bakalım. 2 ay önce de tartmıştık. 2 ay önce kaç kiloymuş? 2 aydır bugüne kaç kilo almış, hep beraber onu bir görmüş olalım. Şu anki kilosu 500 30 kilo. 530. 2 ay önce de 530 kiloymuş. Şu an 645 kilo eksi 530 dediğimizde 115 kilo almış 2 ay içerisinde. Bölü 2'ye dediğimizde 57,5 kilo almış arkadaşlar aylık. Yani 57,5 kilo ile gitmiş ama 5 aylık ortalaması da 55,5 kilo. Yani güzel kilolar almış. Bu sıcaklarda 35-40 derece bu sıcaklarda 50 kilonun altına düşmemek gerçekten mucize. Aslında biz mucize demeyelim. Biz bunları hep yapıyoruz. Bu kiloları hep aldırıyoruz. Aslında daha yüksek kilolarda aldırabiliriz. Ama bu sıcaklarda gerçekten hayvanların yemesi içmesi azalıyor. İnsanların ne kadar iştahı kesiliyorsa hayvanların da bu şekilde iştahı kesiliyor. Güzel kilolar aldırmışız. Besiden erken çıkartıyoruz. Daha kısa sürede hayvan besliyoruz. Aylık canlı ağırlık artışlarımız 50 kilonun, yani canlı olarak ağırlık artışlarımız 50 kilonun altına düşmüyor. Arpa, rota yem ve saman besisiyle çok güzel kilolar alıp besiden para kazanıyoruz. Siz de biz de bunu bir deneyelim, biz de bir görelim. Gerçekten bu kilolar doğru mu değil mi diyen arkadaşlarımız varsa mutlaka bayilerden, videonun sonundaki bayilerden siparişlerini verip profesyonel rasyon desteğini de benden alabilirler. Mutlaka deneyin. Kaybedecek hiçbir şeyiniz yok arkadaşlar. Bizim yemimiz ucuz değil. Uygun fiyatlı. Gerçekten uygun. Yani kalitesine göre gerçekten uygun. Diğer fabrika yemleriyle aylık 25, 30, 35 kilo alırken bizim yemle aylık 50 kilo, 60 kilo, 70 kilo canlı ağırlık aldırabilirsiniz. O yüzden mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Önümüzdeki günlerde yine aynı hayvanların tartımında görüşmek üzere.
Besiye hazır mısınız? Doğru rotadasınız. Türkiye'nin en iyisi, doğru noktadasınız. Hızlı kilo aldırır, güvenli sağlıklıdır. Unutma rota yem, her zaman yanındadır. Kaliteli ve hesaplı izindeyiz. Arpa saman doğru zaman seninleyiz. Biz seninleyiz, biz seninleyiz. Köylerden toplardan la Türkiye'de dört bir yana Akbaş, Simental, Angus, Limuzin, Şarole var. Burada rota yem var, burada kalite var. Türkiye'nin en iyisi aradığın burada var.